Magazin dünyası renkli ve hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte haftanın gelişmelerinden derlediğimiz renkli haber turumuz. C Takımı filminin basın toplantısındayız. Başrol oyuncuları Toyga Navanoğlu ve Murat Akkoyunlu on altı Şubat'ta vizyona girecek film için bakın neler söylüyor.
Güzel bir iş oldu. Çok keyifli oldu. Klasik, çok eğlendik. Gerçekten eğlendik sette. Siz de eğleneceğinizi ümit ediyoruz.
Altı tane arkadaşın hikayesi bu. E, liseden beri beraber takılıyorlar. E, C sınıfı ismi de oradan geliyor zaten. C sınıfındalar. E, ve liseden sonra hiç kopmadan e, devam eden bir arkadaşlık ilişkileri var. Çeşitli meslek dallarına ayrılmış ve hayat içerisinde tutunmaya çalışan tipler.
Hakkınızı helal edin.
Ne oluyor lan?
Yağmur intihar edecekmiş. Bu soysuzun patronu ne etti la bizim kıza? Var mı detaylı bilgi?
Kasa odasına çekip taciz etti beni.
Evi mevi yok mu bunun ya? Kasa odası ne ya?
Oh! <laughs> Kayıyordum hanımefendi.
İstanbul'da Savaşa Hayır temasıyla düzenlenen defilede ünlü modeller podyuma çıktı.
Şimdi bildim Muhittin eder Hakkadir, görünür her şeyde hazir, ayan nedir, pinhan nedir, ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Defile sonrası Demet Şener, Pınar Altuğ ve Özge Ulusoy görüşlerini şu sözlerle dile getirdi.
Zaten çok sevdiğim, çok alışkın olduğum arkadaşlarım. O yüzden onlarla bir arada olmaktan, işimi yapmaktan da büyük keyif duyuyorum.
Ben fıstıkları seyredeceğim. Keyfim çok yerinde. <laughs> Arkadaşlarımı izleyeceğim podyumda.
Evet, biz gerçekten hani birbiriyle böyle iyi anlaşan e, arkadaşlarız yıllardır. Dolayısıyla da böyle bir araya geldiğimizde bizim için güzel bir enerji oluyor. Çok eğleniyoruz. O yüzden de mutlu güzel bir gece olacak.
Cemil İpekçi, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için Mustafa Kemal Atatürk'ün Geometri kitabından esinlenerek özel bir kreasyon hazırladı. Kreasyon on iki Şubat'ta düzenlenecek defileyle görücüye çıkacak.
Seni nereden sevdim keşke sevmez olaydım. Dünyada sevdiğim bir tek sen vardın.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Kadınlar Matinesi etkinliğinde Songül Karlı sahneye çıktı.
Burası Anadolu, dağlar omuz omuza, gidenler toprak oldu, sağlar omuz omuza.
Burası Anadolu, dağlar omuz omuza, gidenler toprak oldu, sağlar omuz omuza.
Seda Sayan eşi Çağlar Ökten'le birlikte İstanbul Mobilya Fuarı'nı ziyaret etti. Jessica May'i İstanbul gecelerinde görüntülüyoruz. İki aydır memleketi Brezilya'daymış. Orada çiftçilik bile yapmış.
Biz sosyal medyada gördük, çiftçiliğe başladınız diyebiliriz aileniz.
Ay, tarlada çalıştım, gördün mü?
Evet, traktör sürdünüz.
<laughs> Evet, tarlada çalıştım. Ee, çok şükür yani annem babam yardım etmek için yani çok e, verimli bir vakit geçirdik orada. İşte çok iş vardı çiftlikte, onları hallettik çok şükür.
Çocukluğundan beri yapıyor muydu?
Ee, yapıyorduk çünkü yani çocukluğundan beri bir şey yaparken alışmış oluyorsun. Ee, onu hiç unutmuyorsun yani bisiklet kullanmak gibi yani öğrendikten sonra işte tarlada iş çıksa, işte traktör kullanmak gerekirse hepsini yapıyorum.
Başrollerinde Ahmet Kural, Cengiz Bozkurt ve Şinasi Yurtsever gibi isimlerin bulunduğu efsane filminin galasındayız. Pelin Karahan galanın davetlilerinden.
Ahmet canımız ciğerimiz. Ee, o yüzden onu izlemek benim için çok keyifli. Güzel bir iş çekmiştik birlikte. Canım partnerim. Ona destek olmaya geldik. Aynı zamanda tabii Selçuk Hoca'nın da filmi. Ee, bizim için özel. Eşimiz, dostumuz yazdı, oynadı. O yüzden merakla bekliyoruz. Gene böyle kült bir komedi filmi olacak diye düşünüyorum.
Zara, Melek Mosso ve eşi Serkan Sadıç beraber geliyor galaya. Çiçeği burnunda çift balayından yeni dönmüş.
Bildiğiniz üzere aşklar, balayılar harika geçer arkadaşlar. Bizimki de harika geçti. Çiçeği burnunda bir gelin olarak çok mutluyum, keyfim yerinde. İsteyen, dileyen herkesin başına lütfen öyle söyleyeyim.
Çiçeği burnunda dediniz ama bir evlilik hayatını aslında soralım. Hayatınızda evlendikten sonra neler değişti aslında?
Dostlar, hiçbir şey değişmedi. Çünkü e, önemli olan evlilik değil, önemli olan iki insanın birbirini sevmesi ve birbirine güvenmesi ve bir hayatı paylaşmak istemesi. Biz bunu çok önceden e, diliyorduk, istiyorduk. Şu an o yüzden çok farklı bir şey yok hayatımızda.
Son günlerde kırk yaş üstü erkek şarkıcıların yaptırdığı estetikler gündemde. Zara bu konuyla ilgili ne düşünüyor acaba?
Gerekiyorsa herkes için, erkek ya da kadın fark etmez. Gerçekten bir e, herhangi bir sorun hissediyorlarsa e, ya da ne bileyim Allah korusun bir trafik kazası olur, bir şey olur. Yani mücbir sebepler dolayısıyla gerçekleşiyorsa tabii ki olabilir.
Özel, kişisel olarak estetiklere erkeklerde
Orada da aslında yani bu kişisel olarak sorulacak bir soru değil de sosyolojik olarak araştırılması gereken bir şey. Neden buna ihtiyaç duyuluyor? Bir baskı mı var? Herkes güzel ve yakışıklı olmak zorunda mı? Benim zaten en önemli sorularımdan ve sorunlarımdan bir tanesi bir halk olarak. Neden böyle bir baskı var? Öyle bir baskı mı var ya da? Ee, bunların araştırılması gerekiyor. Kişisel bazda e, Araştırmak ya da sormak yerine toplum olarak bir araştırmanın sonucu bence tartışılmalı.
Barış Telli de galanın davetlilerindendi.
Öncelikle hayırlı olsun. Ee, gayet güzel, bol kahkahalı bir filme biraz sonra izlemiş olacağız. Ee, kendi filmimden önce efsane filmine gelmekten dolayı çok mutluyum. Ee, İnşallah herkes izleyip beğenir, keyif alır. Ee, sonra da ben kendi davetli olarak e, galamada hepinizi bekliyorum.
Efsane filminin oyuncuları kameraların karşısına geliyor. Filmin başrol oyuncusu Ahmet Kural, canlandırdığı karakterlere dair merak edilenleri anlattı.
Sadık ve Özgür karakterlerine can veriyorum. Ee, oyuncu için ikiz oynamak gerçekten çok e, eğlenceli ve e, lüks bir şey bir oyuncu için. Ee, birisi iyi diyelim, birisi kötü diyelim ama tamamen kötü değil tabii ki de. E, filmde göreceğiz onu. İki kardeş ama tabii huyları aynı diyelim.
Cengiz Bozkurt alıyor sözü.
Vallahi ne diyelim yani biz Çorum halkına özellikle yetkililerine, Kargı, Osmancık, Karaköy, Hacı Hamza köylülerine, sakinlerine hepsine çok teşekkür ederiz.
Filmin usta oyuncusu Serdar Gökhan, sinema kariyerinin altmışıncı yılında böyle bir filmde yer aldığı için çok mutlu.
Efendim benim özel bir günüm ayrıca bu. bin dokuz yüz altmış dört senesinde başlamış olduğum sinema yolculuğumun altmışıncı yılını bu akşam burada idrak ediyorum. Ve ne tesadüftür ki çok beğendiğim, sevdiğim bir filmle bunu taçlandırıyorum. Ee, ben biliyorsunuz tarihi filmler çekerim. Kavga gürültü çekerim. Böyle gülen, yumuşak bir adam değilim. Sert görünümlü bir adamım. Bu film bana biraz yumuşak geldi ama gene de çok severek oynadım.
Berkay yeni şarkısı Acı İkimize'nin klibini sevenlerinin beğenisine sundu.
Nasıl şaştım olana bitene, İnan lütfen acı ikimize. Dön, geri dön.
Sefo geçtiğimiz hafta yayınladığı Kapalı Kapılar şarkısıyla zirvede bir numaraya yerleşti.
Bu benim hatamda, çıkmaz kafamdan analar, kapalı kapılar.
İstanbul'daki sahnesi öncesi Berdan Mardini ile birlikteyiz. Sevgililer Günü'ne özel bir şarkı çıkaracakmış.
Sevgililer Günü'ne bir şarkı çıkartıyoruz. on bir Şubat'ta e, şarkımız çıkacak. E, benim kuaförüm vardı. E, kuaförümün yeteneğini beş sene sonra anladım. Bir tane şarkı yaptım abi, sana okur musun dedi. Okurum dedim. E, kuaförümüzün söz ve müziği ona ait olan bir şarkıyı evime hoş geldin olarak çekiyoruz ama senden çocuğum olsun gibi çok büyük bir sürpriz var, anlatamam.
Senden çocuğum olsun istiyorum, gözlerin senin gibi baksın, görenlerin içini yaksın.